Vites kutusu arızası yazısını görüyorum. Bu yazının nasıl çıktığını size şimdi göstereceğim. Birinci adım olarak kontağı yerleştiriyoruz ve hiçbir çevirme işlemi yapmıyoruz gördüğünüz gibi. Ekranda yazı falan da yok. Müziği açıyoruz.
Birlikte çalışıyorsunuz galiba Özgür'le. Çok ayıp. Olmaz böyle şeyler. Neyse. Bugün olacak tabii bunlar. Bu şakalar güzel şakalar. Bana bu şakalarla gelebilirsiniz arkadaşlar.
Şimdi saatimiz
Ama devamı olmasın.
16:25. Ben 30'a kadar bu videoyu çekeceğim. Hatta 26 oldu. Şimdi yaklaşık 5 dakika boyunca böyle bekleyeceğim. 5 dakika sonra tekrar videoyu ileri alıp sonuca bakabilirsiniz. Herhangi bir hile hurda olmasın, kafa karışıklığı olmasın diye videonun tamamını çekiyorum. Şimdi bu vites kutusu arızası muhtemelen aküyle ilgili bir aküsel bir problem yaşıyor. Yani normalde herhangi bir vites kutusunda arıza hissetmedim. Ama işte ekranda yazısını görünce insan ister istemez tedirgin oluyor. Çünkü buraya bayağı bir para vererek aldık malum şartlardan dolayı. Bu arıza ile ilgili ben bir kere servise gitmiştim. Arabayı ilk aldığım zamanlarda bir hafta sonrasında görmüştüm ben arızayı. Götürdüm. 2-3 günde yaklaşık serviste kaldı aracım. Problemi çözdüklerini söylediler. Hani park sensörüyle ilgili bir arızadan dolayı o yazıyı gördüğümü söylediler. Yani yazılımsal bir hata olduğunu söylediler. Ve test sürüşü yaptıklarını, problemin giderildiğini belirttiler. Park sensörünün de tamir edildiğini söylediler. Ben bu şekilde aracımı aldım. Fakat yaklaşık bir ay sonra falan gene bu arızayı gördüm. Yalnız bu arızayı gördükten sonra çok sık görmedim ama insan ister istemez tedirgin oluyor. Yani yanıp sönüyor, bazen arıza yazısı çıkıyor, bazen çıkmıyor. İnsan tedirgin oluyor. Şimdi ben internette gördüğüm bir WhatsApp gruplarında gördüğüm kadarıyla böyle bir rutin işlemle vites kutusu arızası yazısı çıktığını söylediler. Ben de şimdi sizle birlikte deniyorum. Gördüğünüz üzere. Hatta şunu da söyleyeyim. Bu arıza çok fazla varmış. Hani ben bir tek bende var zannediyordum. Facebook grupları var, WhatsApp grupları var. Bu konuyla ilgili bayağı bir şikayet var. Ben hatta geçenlerde airbag kontrolü için çağırmışlardı servise. Götürdüm arabayı. Götürdüğümde de sözlü olarak söyledim tekrar. Hani aracın Vites kutusu arızası yazısının bazen çıktığını, bu problemin çoğu kişide olduğunu duyduğumu da söyledim. Ama bayiye gidince hep böyle sanki bu arıza ilk kez duyuluyormuş, böyle bir arıza olma olasılığı çok zayıfmış gibi bir tavır takınılıyor. Ben onu da anlamış değilim. Yani buradaki amaç sorunu çözmek. Yani oradaki arkadaş da şunu söylemişti velhasıl. Çok uzatmadan onu da söyleyeyim. Airbag kontrolü yaptıkları sırada hani ona da baktıklarını söylediler. Üstünkörü. Bir problem olmadığını söylediler bana. Ama işte problem gene çıkıyor maalesef. Hani çıkmasa çok iyi olacak ama şimdi ben de bunu WhatsApp gruplarındaki bir arkadaşımızdan öğrendim açıkçası.
Programımız başlamadan önce ulaşan notlarımız var. Aydın, Aygün Kaya, İpek Zeki Başoğlu, İhsan Özdoğan, Sezer Hüsnüyol, Ayşen Babur çeşitli fotoğraflar paylaşmış.
Hani kendi keşfim değil. Böyle yapınca çoğu arabada bu problemin çıktığını söylediler.
Volkan Şahin, Gülsen Karıksız, Mithat Karçı, Erdal Toker, Meryem Yılmaz, Memiş Kayhan, Şahmaz Yüksel.
Şimdi biz de beraber deniyoruz bakalım. Yaklaşık 5 dakika olmak üzere.
Teşekkür ediyoruz. Volkan'cığım gördük. Gerçekten Allah korusun umarım herhangi bir sorun olmayacaktır sanıyorum.
Burada ikinci işlem olarak da şunu yapacağız. Yaklaşık 5 dakika müzik dinledik.
Şu anda şu an pek bir yerde şiddetli bir yağış ve dolu var.
Kontağı birinci kademeye getireceğim. Tam 5 dakika olduktan sonra. Yani yazılar çıkacak burada.
Dolayısıyla korunmaya çalışabiliriz derim ben. Şimdi Ece Seçkin seslendirmiş Ece Yazır'ın ülkemize armağanımız olan şarkıyı Hoşuma Gidiyor.
Yazılarda vites kutusu arızasını göreceğiz muhtemelen. İnşallah görmeyiz ama bakacağız. Yani arabayı çalıştırmadan bu problemi görüyoruz. Evet, şimdi bir bakalım. 30 oldu. Biraz daha dursun. 26 gibi olmuştu çünkü. Şimdi bakıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi birinci kademeye aldım kontağı. Hemen vites kutusu arızası yazısı gene çıktı. İnşallah Opel yetkilileri bu konuda bir şey yapar. Biz de bu arızadan kurtuluruz. Yani bayağı bir kişide var bu problem. Hani umarım bu problemden hep beraber kurtuluruz. Gördüğünüz gibi hiçbir farklılık yok. 5 dakika tuttum. Bugün de ayın Nisan'ın 1'i 2021 tarihi. Böyle.